Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Discord'dan iki kişi bana meydan okudu. Kaan'la bana. 2 vs 2 deneriz. Bronzlar. Şöyle göstereyim. Her türlü yeneceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Let's go, başlayalım. Hop. Kaan.
He?
Şimdi <laughs> bir taktik yapaydık, direkt aldık aynı ya. Ben ne alayım? Adam Veigar Teemo oynuyor.
Ben ne al abi?
Şimdi Yasuo alabilirim ama Teemo alırsa sıçtım.
Kim arıyor beni ya? Kapat.
Ya su söyle, çok önemli bir mevzudayız.
Kara Asat mı oynasam acaba?
Ya oğlum Darkin ol da. Yasuo alırsam Darkin ol.
Şey, dur. İyi tamam.
Ya da uzakçı bir şey mi alsam?
Kartopu mu alayım abi? Farklı bir şey. Ben niye...
La kartopu ne, manyak mısın? Allah Allah.
<laughs>
Bitkinlik bitkinlik al. Ne alıyorum oğlum, bir şey söyle ya ya. Ya sikerim, aldım Yasuo ya.
Ne bileyim abi istediğini. Bekle ben kaynağı seç, rengini seçeyim. Bu olsun. Sen niye kartopu aldın abi?
Yok al, değiştireceğim, bitkinliğe çevir. Bitene kadar demişti değil mi la çocuk?
Evet.
Tamam. <laughs>
Bir tane kardıysa çünkü mallık yaptık.
Evet sıçtık bu ananın amı.
<laughs> Oha!
<laughs> Şu ikiliye bak.
<laughs>
Şu ekran yakalamadan şunu LoL'e çevireyim.
Olsun abi iki tane 170K var. Sıkıntı yapma.
Şöyle yapsam. Ekran gidiyor mu şu an?
Abi ben Darkin olana kadar sabredeceğiz. Ama Darkin olunca ikisini de deşeceğim.
Her türlü.
Mal gibi oynamazsın.
<laughs> Oh shit. <laughs>
E'ye versem mi acaba yoksa iki kere Q'ya mı versem?
E'ye ver oğlum, ne olmaz, oradan gelen canla bakarsın kazanırız.
Doğru abi. Dur pot da alayım da.
Ben bu arada çelik yürekli gideceğim ha bu build.
Çelik yürek mi?
He. Çok OP bir build bulduğumu düşünüyorum.
Ben de geleyim mi? Bu ne yapıyor? Annen! Kaç.
Oğlum biz bunlarla niye savaşa girdik? Kaç harbiden. Öldük.
Adamların yaptığı taktiği gördün mü abi?
Düz yürüdüler oğlum, taktik mi yaptılar ama?
Yok biri Blitzcrank bana hem Q attı o da E bastı. Öldüm ben. Pot bassan pot atmamışsın ki abi.
Almadım ki.
Sen her şeyde minyonları.
Ne yapıyor bu otistik?
<laughs> Ananı sikim öldüm.
Kaç.
Ya şu build'i çok normalde bu maçta denemem de çok deneyesim var, o yüzden deneyeceğim ya. <laughs> Yani normalde de VS'de Yasuo'yu sevmiyorum da late'e gidecek ya. Sırf o yüzden Yasuo aldım bu arada.
Annen.
Allah seni kahretmesin.
Ananı ya şey öldük.
Hiç bitkinlik atmadım bak farkındaysan. O kadar emindim öleceğini.
Olsun abi, her türlü bana word. Yük geliyor.
Oğlum biz zaten dayağımızı yiyeceğiz.
Ya öyle de yiyeceğiz abi zaten. Ben gidip sürekli dalsam mı acaba?
O morde kasarsa yalnız hani morde adam.
Doğru.
Şımarmamak lazım.
Onu engelliyor mu ki?
Yok engellemiyor. Oğlum BC niye bu kadar tank lan? Ha 150 can almış çünkü.
Ne bileyim. Bizim bu ulti gelse artık.
Mesaj atmayın. Oğlum BC Q'su tuttu sandım lan.
Gel abi gidiyoruz. Abi birazcık beni bekle.
Helal lan.
Help me.
Helal. <laughs> Dur iti yap.
Kaçtım abi.
Aa! <laughs>
<laughs>
Kuleye öl, kuleye öl. Ölme, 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 ölme.
Doğru gidiyorum.
Geldim, orada geldi. Morde'nin ultisi var bu arada, atmadı ultiyi. O yüzden kaçıyorum.
Aa, 2 kill de bana kalmış.
Yarraydım.
Hayır abi.
Kaan.
Hı. Kaç abi.
Öldü. Ne kaç amına koyayım, buradan kaçış var mı?
Ben de ölüyorum o zaman.
<laughs> Oradan kaçış yok.
Neyse Draktar bitti.
Oha. Ha bot almamış.
Dark'ın yüküm de az kaldı.
Oğlum her türlü aldık, her türlü.
Lan dur, daha yeni geldim.
Büyüyü aldı.
Bu ne yapıyor lan burada? Kaç. Onu da aldın abi.
Ya siktir.
<laughs>
Bilerek yapmadım bu arada.
Neyi?
Adamı flash attığı yere Q attım da.
He. <laughs> Al abi şunu.
Aa bitti lan, mahvolmuşum.
Ben niye 8 level kalmışım?
3 kere ölmüşsün.
Dur bakayım abi.
Ne yaptın lan?
Bekle bekle dur.
Nerede şimdi? Bak geldik şimdi. Epik eşyaya geldik.
O iyi. Abi ben bunları Doğan'ın kudreti alacağım. Bir de Malmortius alacağım.
Al al. Tam anamı küfür yemelik bu ultiye. Orada gel buraya.
Geldim abi, bana kaç.
Kestim amına koyayım.
Ha sen kesmişsin zaten. Beklesene abi dur. Yetişmedi.
<laughs>
<laughs> Keseriz aslında onu, kule aldı. Neyse vur kuleye. Bu ne yapıyor? Gençler alarak mı geliyorum orada?
Anlamadım ki, kule gitti diye gelmiyor herhalde.
Abi dur, ultim yok.
Şunu alak da gidelim.
10 saniye beklesene.
Gel gidelim. Ya sikeceğim orada, sal artık beni ya.
Abi.
Oğlum ulti basamadım. Ultim yokmuş lan, ben de diyorum R'ye basmama rağmen nasıl ulti gitmedi. <laughs> Şizofren miyim lan ben? <laughs> Düşünsene kayda almamış aslında.
Bu ne yapıyor ya?
O AP mi bu arada? Evet AP.
AP.
Ben ikinci itemi bitireceğim, adam hala iki item bitirememiş. Ah lan.
Ben geç küçük yere çıkıyorum artık.
100 gold bekliyorum.
Bekle abi. Ben
Ne oldu lan?
ikinci item olarak dur şeyi baktım, ismini unuttum da şeyin.
<laughs> Dedim interneti koptu herhalde, öyle bir yerde sustun ki.
<laughs>
<laughs>
Ben seni ki abi.
Geldim.
Benim gene ultim yok bu arada. Mordi'yi kesmek için kullandım. Salak lan Blitz. Dur. Annen.
Morde'ye attım bitkinlik. Yeah.
Neydi şunun ismi ya? Ha?
Ya neyden bahsediyor? <laughs> Allah Allah.
Aksiyon akımı, aksiyon akımı.
Neydi oğlum o item? Ben kule öleceğim.
Abi çıksana.
Yok oğlum öleyim.
Doğru.
İtem bitti çünkü, biliyor musun? Ölmüyorum ki abi. Bak bak itemi kes.
Oy.
Şimdi bir item daha sıkıştıracağım onun yanına. Ananı avradını.
Insane build.
Bu arada tank ve çok fazla vuruyor. Saçma bir build. Çok hoşuma gitti.
2v1 atar mıyım? Nah atarım, kaç.
Atarsın. Şaka yapıyorum bu arada, yapma.
<laughs>
Kaan geldiğimde benim bir canı kessene. Selamun aleyküm.
Oy.
Çek çek.
Ben buna ölmem içeride bu arada. Öyle de bilirim. Ölmezmişim.
Oğlum tankım amına koyayım. Bana ne yapabilirsiniz ki? Oğlum Yasuo'muz var. Tank. Darkin Kayn'ımız var. Kırılgan. Bu nasıl takım oldu ama?
250 abi. <laughs>
Normalde tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Ezerim dedi, pişman ettim. <laughs>
<laughs> Açacağım abi YouTube'u.
Bilmem. Keyfime göre. Kes kes bunu kes. İn, öldür bunu. <laughs> Bunu da al.
Gel bunu da aldık.
Bekle, çelik yürek alayım. Tamam. <laughs>
Bas bas CTRL 6 bas abi, sen Yasuo'sun.
Gel bitirmeye kapına koyayım. 10.000 10.000 can gel.
Gel ölek bari.
Gel öyle harbiden. Lan ne yapıyorsun? Vurma.
Gelmiyor ki abi şey.
Ananı sikim, orada geldi.
Ölüyorum ben.
Neyse ben de çelik yürek aldım ve öldüm.
Gelsem keserdik onu.
Çok fazla kuleden yedim. Dedim ki ana yere gireyim öleyim.
Oo bir seri dur bir.
Morda doğdum.
Bir Malmörtüs'e gidelim. Yazamıyorum da ben.
Mal yaz çıkar işte oğlum.
Heh, çıktı. Ben Malp yazıyorum.
Bak ne çıkmış.
Çıksın abi, bir şey olmaz.
Attım şey. Bitkinlik attım, sen onu kesersin. Aslanım. Oğlum keşke bir de vahşi Hydra bitirebilsem.
Kralların bu ildi.
Gel de çelik yürek alayım. Heh. Hadi defol git. Çelik yürek kasmacı. Öldüm.
Yok abi ölmedim. Bunu kule altı tak.
Tak tak. <laughs>
<laughs> Ben hala bundan yiyorum hasar. Tamam.
Morda gelecek buraya, bence keseriz. Ne diyorsun? Gel bakayım.
Bilmem.
Ben olsam buraya gelirdim canı az ol, canım az diye.
Kestik bu arada.
Yok.
Kestik kestik gel. Gelmedi ki.
Gelmedi.
Zaten milyonlar oyunu bitiriyor. Kestik var abi bunu, gel.
Çık kaç. Aa nereye gittin? Oğlum direkt içine atladı ya şeyin, sunağın.
Dur bakayım, milyonlar oyunu bitiriyor abi.
Yok oğlum, tutarlar mı yanında? BC 14 level.
Kaç kaç. Çok tehlikeli birine benziyor.
Oyunda niye base atmak yok ya?
Kanyo. Ne alsam lan item? Aha buldum.
2v1 atar mıyım abi?
Her türlü oğlum.
Mordekaiser sıkıntı ama sanki.
Şşş, korkma. Kan sulamış gideceğim.
Aa! Annen kaç. Kaç kaç. Ulti ulti.
Amına koyayım, Morde de beni zıplattı ya. Ulti basamadım.
Yok abi, Darkin Kayn bozuk.
O build'i sen mi alırsın, bu build'i ben mi?
Oo.
<laughs> S. <laughs> Yazamadım. Neyse hocam, video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hasarda koymuşum Hakan.
Oo abi 2K hasar.
Ya.